Hadi.
Hayır. O di o ba mi ba mi.
Tamam, yap anneciğim, hadi. Doğrusunu yap.
Nik mak nik oldu.
Evet, harikasın. Hadi yap bakalım. Çok eğilme anneciğim, düzgün dur. Heh.
Emi.
Evet, hadi düzelt, tamam.
Manatik.
Yanlış olduysa düzelt annem.
Manatik hadi.
Çekiyorum seni, hadi. Sen bitir. Alkış yapacağız. Harikasın.
Abora konuşuyoruz.
Harikasın. Tamam, kırmızı yap. Evet. Tamam, yavaş. Şimdi sarı kaldı sadece.
Aba bir kaldı ya.
Evet, yanlış yapma oğlum.
Aba şöyle kaldı.
Tamam, hadi şimdi sarı yap onları da.
Bir, bir, iki, dört, beş, altı.
Sen harikasın, harikasın. Alkış yap kendine bakalım. Alkış. Bravo oğluma, bravo. Her şey yolunda, yap bakalım.
Estanda. Estanda.
Harikasın, harikasın sen bebeğim. Kuzum benim.